Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte K- G T A beş oyunumuza tekrardan devam ediyoruz.
Bana uğraşma diyor. Aha balık verdi. Birazcık daha edelim. Yaşasın benziyor. <laughs> Dolaşalım.
Ee, bugün şey hiçbir şey yapmayacağım. Ee, bir şey, bir şey askeri alanı saldıracağım.
Dolaşalım ya. Şöyle dolaşalım. Aa, aa.
Tanklarla gideceğim.
<laughs>
Tankla oraya basacağım ben ha şimdi.
Azman rahat dur ya diyor. Tamam şimdi arkadaşlar birazcık aşağıda dolacak gibi diyor.
Hemen tankımızı çağıralım. Ben bu reklamı hemen geçip geliyorum.
Çok iyi.
Arkadaşlar bu oyunu ben hiç oynayamıyorum.
Ah vuruyor bak bak. Vallahi vuruyor bir de ya.
Hızlı hızlı yapmam lazım, hızlı hızlı.
Neyse arkadaşlar tamam, görevimiz tamamlandı. Şimdi birazcık dolaşalım etrafta. Sonrasında o büyük azman kedilerini spawn edeceğiz. Gerçekten azman kedisi olacak arkadaşlar. Lalo Gargamel mi? Ben sana demedim mi? Bir şey demiş göndermiyor. Bak vallahi var ya şu an şu an şu an Gargamel'le tartışıyor arkadaşlar. Şimdi birazcık daha şöyle elmas alalım, olur mu?
Ah, siz izlediniz mi?
Birazcık daha elmas alalım.
Neyse.
<laughs> Masasında
Hadi devam edelim videomuza.
Vallahi masası yok ya arkadaşlar.
Şöyle.
Masanın hepsini de almış.
Tankı da alalım.
Tamam şöyle dolaşalım. O Azman.
Binsen tanka.
Kostümün diyor.
Alo.
Gel bakayım diyor. Aha bir dakika sözünü dinleyelim, ne diyecek?
Bin. Tamam.
Bir dakika gelmiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi askeri alanı işaretleyelim.
Tamam. Tamam. Şöyle baksam oluyor mu? <laughs> Aha bakıyor.
Kuzenim bunu.
Gargamel dedi ki diyor.
Hazal bunu izle.
Ya şuna bak ya. <laughs> Nasıl, nasıl duruyor ya?
Hazal kuzenim. Bunu iz. Hazal kuzenim bunu izle, tamam mı?
Şirin Baba'nın ne? Beznini. Beznini vuracakmışsın. He. Şirin Baba'nın yerini bulacaksın.
Sana hep bahar gel üstüme titredim.
Nereden bulacağız Şirin Baba'yı? Aa göster diyor. Ha, şurada vardır bir yerde.
Sonsuza kadar.
Ha burada burada bak bak. Burada burada. <laughs> Nereye gitti?
Sekiz.
Tamam tamam tamam, şimdi arkadaşlar.
Uuu, adamı öldürmüşüm. Ha doğru, o dükkanda adam vardı.
Gel bak ya abi bir şey değil mi? Öldüreceğim şimdi bak. Arkadaşlar şimdi Void'e düştü, yani şey düştü. Bildiğiniz boşluğa düştü. Şimdi şöyle bir şey. Hemen başka başka yerler de var. Oraya da götüreyim ben o kafayı. Sen bittin Azman diyor bak ya. <laughs> Bak geliyor. <laughs> Dur birazcık gideyim.
Evet. Hızlıca havalimanı, havalimanı diyorum ya.
Tamam.
Askeri üste gidelim.
Bakalım. <laughs> Tamam kaçalım. Tamam. Tamam. Neden trollediniz?
Evet gidiyorum.
Başka nereye yapmıştım? Başka bir yere daha yapmıştım ama nereye yaptığımı unuttum arkadaşlar.
Oo, bu da daha yeni düşmüş.
Vallahi nereye yaptığımı unuttum.
Sudan mı gitsem?
Bir dakika. Heh tamam buldum.
Bakayım.
Şimdi aklıma geldi.
Böyle dümdüz gitsem.
Nerede bu? Aha öleceksin yeter artık noob kedi.
Anam ben sudan gideyim.
Bak ya <laughs> bak ya ben de nasıl konuşuyor. <laughs> Vallahi şimdi arkadaşlar şurada bir yerde vardı sanırsam, bakayım. Burada mıydı? Aa! Öpüştü. Tamam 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 kaçalım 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 kaçalım. <laughs> Aa, vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Şimdi arkadaşlar normal bir tane kedi spawn edeceğim. Yani azmana benzeyen çok değişik bir kedi. Şimdi bir dakika, nerede bu? Aha, nereye gitti?
Şöyle çıkalım.
Vallahi bir yere gitti ama nereye gitti bilmiyorum arkadaşlar. Bir dakika.
Hazal kuzenim bunu izle.
Burada bir yerde olması lazım.
Hı hı.
Ya da beni bekliyor.
Bunu izleyeceksin.
<laughs>
Aa, diğer videolarım da yüklenmiş.
Vallahi gitti. Şimdi şöyle bir şey. Noob azman mı?
Ah, çıkar mısın tank?
Aa yakalandık yakalandık.
Eh, çıkar. Çık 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 tank çık.
Yakalandık. Vallahi yakalandık. Kaçalım. Kaçalım şimdi ben uygun bir yerde yaptım.
Çık tank. Hazal. Bu kuzenim bunu izle ha. Bak bunu senin için çektim, yoksa çekmezdim.
Tamam.
Ben araba oyunumu çekecektim yoksa.
<laughs> Niye bir dakika?
Bunu izleyeceksin ha.
Kıpırdasın nooblar hızlıdır diyor.
İzlemezsen.
Bak ya. Bak ya.
İzlemezsen bu bir daha çekmem.
Ne tarafa doğru gitti? Bir dakika.
Şimdi gidelim.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi askeri üsteyiz.
Hiçbir video çekemiyorum. Siz iki kişisiniz.
Devam ediyoruz.
Bak ben, ben aşağı indim, tamam mı? Aşağı indim.
Tanker alalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tamam.
Hayır.
Şöyle. Dur ben şu, arkadaşlar şu reklamı ben atlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldik.
Dükkanları satın almak istiyorum.
Şuraya geçer misin? Oradan
Hmm.
Evet, bu araba benim.
Evet arkadaşlar geldik. Şöyle devam edelim videomuza.
Araba eski değil, antika. Antika mı? Yazık çok fakir adam. Kusura bakma, benim param bu dükkanları almaya yeter.
Bunu arkadaşlar bir iki saat sonra yayınlayabilirim.
İşim gücüm var. Hayır, ben bu dükkanları satın alacağım.
Yayınlayacağım ama bu videoyu çektikten sonra bu videoyu çektikten sonra bir iki saate hazır olur, yayınlanır.
Alamazsın bizim millet Dükkanların karşılığında ne kadar elmas istiyorsun?
İz, izle, izlersiniz.
beş yüz tane.
Nurcan Kırmızı yazaraktan videomuz çıkacaktır. Onu yazmayı sakın unutmayın. Yazmazsanız da çıkmaz. Bunu bilirsiniz.
Televizyonu kapattım.
Bana ne? Ben YouTube çekiyorum. Evet arkadaşlar, Nurcan Kırmızı yazarak benim videolarıma ve kardeşim Damla'nın videolarına ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoda fazla bir şey yapmayacağım. Bir dakika Nana. Şimdi ben videoyu kapatacağım.
Şimdilik kapatmayacağım. Birazcık daha oynayacağız.
Teyze telefon, televizyonu kapatmamalıyız.
Birazcık. Şimdi de e, buradan arabamız tekerlerini keseceğiz. Şöyle. Kuzenim mesaj gönderiyor. Göndermesin. Şöyle bombayı çek. İlk önce sizi dans ettirelim. Gel lan polis bozuntusu. Şöyle. Şöyle bir polis gitti. O da gitmiş. Sen de bir git. Oğlum bak benimle uğraşma. Patla. Hadi patla, dibindesin. Oley, çok güzel patladın. İki yıldız. Güzel. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Neyse ya.
Niye kapattın de?
Devam ettirelim. Ya bak git ya. Aa, pardon arkadaşlar, size demedim, kardeşime dedim. Arkadaşlar bir, bir dahaki videoda dediğim Morph'la biri satın alacağız. on bin dolar biriktirip. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.